Etti. Bedir'de bir hadise gerçekleşti ve Mekkeli müşrikler 3000'i aşkın orduyla tam 500 kilometrelik yolu o zamanki imkanla teperek buraya geldiler. Yani Allah Resulü bir taarruz savaşı yapmadı hiçbir zaman. Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te hep savunma savaşı oldu. Yani adamlar düşünebiliyor musunuz? Gelmişler 500 kilometre tepmişler. Yarın otobüste gittiğimiz bile yolu göreceksiniz. Bir gün sonra otobüse gittiğimizde Mekke'yi göreceksiniz. O meşakkatli yolu teperek buraya geliyorlar. Peygamber Aleyhisselam ne yapacak? Gelin bizi öldürün mü diyecek. Tabii ki savunacaktı. Ama bunun tarihi noktalarını bilmeyen kişiler İslam kılıç zoruyla yayıldığı gibi uyduruk kelimeleri ortaya atmaya kalkıyorlar. Halbuki İslam kılıç zoruyla yayılacak olsa bu işi uygulamak daha kolay olurdu Allah Resulü için. En azından bir Mekke'yi fethettiğinde kendisini yıllarca zulmeden bütün grup ve güruhlar elinin altındaydı. Orada yapacağı toplu bir katliam maalesef yaşadığımız dünya içerisinde hep maktuller katillerine aşıktır. Fransa gelmiştir, Cezayir'de milyona yakın katliam yapmıştır ama Cezayirler Fransa'yı çok severler ve Fransızca konuşurlar. Yahudiler Almanlar tarafından büyük katliama uğramışlardır ama Almanlarla aralarından su sızmaz. Yani bizim ecdadımız Osmanlı'nın da büyük bir kaybı ama bizim için büyük şerefi de buydu. Hiçbir zaman sömürgemediler, sömürgeleştirmediler, hiçbir zaman istismar etmediler. Batı sömürgeleştirmeye gittiği zaman ilk başta özgürlük diye götürdü. Afrika'dakilerin ellerine birkaç misyonerle beraber İncil verdi. Ondan sonra topraklarını alarak onları kendini köle haline getirdi. 1960 yıllarına kadar hala bugün bile zencilerin girebildiği ve beyazların girebildiği yerler var. Zencilerin içebildiği sular, beyazların içebildiği sular var. Hala böyle ayrımların olduğu yerde sadece süs perdesi olarak 90'lardan kalma birkaç Hollywood filmiyle insanların gözlerine yapmış oldukları bir süs var. Ama işin hakikati burada, yaşanmış olan gerçeklik burada. Allah Resulü Aleyhisselam buraya geldiğinde geceleyin cumartesi günü sabahleyin buraya geliyorlar. Geldiğinde Uhud Dağı arkanızda gördüğünüz kocaman uzun dağ. Ahad kökünden gelir. Tek bir sıra dağıdır. Allah olur da hani cennete girmeyi nasip ederse bizim dünyadan ahirete, cennete taşınacak dağlardan bir tanesi de bu Uhud Dağı'dır. Hangi dağlar vardı? Musa Aleyhisselam'ın Tevrat'ı aldığı Tur Dağı, Hazreti İsa'nın sema yükseldiği Zeytin Dağı, Efendimiz'e ilk vahyin geldiği Nur Dağı ve Uhud Dağı bunlardan bir tanesidir. Parantez, Efendimiz cenaze namazı kılana bir kırat sevap vardır buyuruyorlar. Kırat nedir diye sorduklarında bir Uhud Dağı miktarınca altının tasadduk edilmesinden bahsediyor. Cenaze namazlarının kılmasıyla alakalı sevaptan bahsederken. Efendimiz buraya geldiğinde hemen karşıda şu gördüğünüz ağaçların olduğu alan Medine'ye girişin açık olan büyük alanı. Bu haberi de Bedir Savaşı'nda iman etmiş olan amcası Abbas gönderiyor. Peygamber Aleyhisselam'a vahiy geldiği için haber olmuyor. Bedir'den Müslüman olan amcası haber gönderiyor. Mekkeli müşrikler 3000 kişi yola çıktı. Gerekli tedbirinizi alın diye. Efendimiz Aleyhisselam buraya geldiğinde Mekkeli müşrikler karşısında olarak 3000 kişi, Efendimiz 1000 kişi olarak yola çıkıyor ama Abdullah bin Übey bin Selül denilen Hazreçlilerin büyüğünden ama Medine münafıklarının başı olan adam, sen bizi dinlemedin, biz Medine'de şehirde taarruz yapalım, çatılardan saldıralım dedik. Sen meydana çıkalım dedin. Efendimiz de aslında yarın detaylarını konuşacağız. Savaşta buraya gelmek istemiyordu. Medine'de karşılayalım istiyordu.
Ancak Hazreti Hamza gibi yiğitler, Hazreti Ömer gibi kahramanlar meydana çıkalım, niye çekilelim, şehri riske sokalım dediler. Ve Allah Resulü kendi görüşüne uymadığı halde onların görüşüne uydu. Allah Resulü'ndeki şeyi görebiliyor musunuz? Tevazuyu. Allah'ın bir peygamberi sürekli vahiyle destekleniyor. Grubun ve kurumun lideri ama kendisine uymasa da insanların genel takdir ettiği görüşe riayet ediyor. Yola çıktığında aşağıda Eddar Mescidi mescit var. Yolumuzun güzergahına dönerken onun yakınından geçe göstereceğiz. Yine Şeyhen Mescidi var. Allah Resulü orada istirahat etti. Yine Mustarah Mescidi diye geçer. Orada Allah Resulü orduyu ayırırken İbn-i Selül 350 kadar atlısını alıp kaçıyor. Halbuki ilk başta bir savaşa gelmiyoruz diyse gelmeyebilir. Ancak münafığın en önemli özelliği yola çıkmadan sizi bırakması değildir. Yola çıktığı zaman sizi bırakmasıdır. Böylece sizin moralinizi bozar, sizi demoralize eder ve sizin bütün güç kaynaklarınızı ruhen bitirip çürütmeye çalışır. Öyle ki Kur'an-ı Kerim sadece bir tapınma kitabı değildir. Kur'an bize Hazreti Muhammed'i tanımayı ve ona uymayı öğretir. Lakin Kur'an-ı Kerim bizatihi kendisi Hazreti Muhammed'i tanıtır. Kur'an-ı Kerim sadece nikahı anlatan, haram ve helalleri anlatan bir fıkıh kitabı değildir. Aileler arasındaki bağı anlatan, evlatla ebeveynler arasındaki diyaloğu öğreten, siyasi diyalogları gösteren, ticari ahkama işaret eden, fenden, biyolojiden, kimyadan, annenin karnındaki çocuğun yaşamından doğmuş olan çocuğun süt evresine kadar, göklerde bulunan galaksi sisteminin harekatındaki nizamdan parmak ucundaki her insana özel olarak halk edilmiş olan işarete kadar muazzam bir sistemi özetler Kur'an ve bunu özetlerken de peygamberini es geçmez. Diğer peygamberleri es geçmediği gibi. Ve Hazreti Muhammed'in burada yaşadığı hadiseyi aynı Bedir'de anlattığı gibi anlatır. Biz Bedir'i en iyi nereden öğreniriz? Adnan Hoca'nın kitabından. Hayır, Kur'an'dan. Kur'an'da Bedir suresi, Enfal suresinde Allah Bedir'in savaşının hadisesini anlatır. Peki biz Uhud'u nereden öğreniriz? Ali İmran 121. ayetle 179. ayeti açsak baksak mealine Uhud Savaşı'nı göreceğiz. Bu müşrik münafıklar ayrıldığı zaman Seleme oğulları ve yanında bulunan aileleri, münafıklar onları terk ettiği için ordumuz zayıfladı, biz ayrılalım, savaşı terk edelim, anlaşmaya gidelim gibi çeşitli vesveselere kapılmışlardı. Ama Allah Resulü buraya geldiler. Bize Allah yeter, Allah bizi böyle bir imtihandan geçirerek samimiyetimizi deniyor. Aynı Talut.